Miski amberdir kokular arasındaki rengin. Sana olan tutkumun, sevdamın mazisi çok eski, çok derin. Ne elimde tutabiliyorum seni, ne unutabiliyorum. Kurbanın olam, bir soluk ver içindeki candan. Gayrı, ayrı duramam içindeki tenden. Aslı umanımdaki gonca gül, içimin yanan ateşindeki nazenin sensin. Her dem sana arzu dolu, her dem. Meczupum sendeki güle. Ne olur küsüp çehreni çatma. Kurbanın olam, bir soluk, nefes ver içindeki candan. Gayrı, ayrı duramam içindeki tenden.